Buğlemi koyduk buraya. Maşita sesini çıkartma, Buğleş yatıyor. Evet, Buğlem yattı. Görmesin onu, beşikten aldım.
Buğlem, Buğlem neredesin? Aa, nerede bu kız? En son beni çağırmıştı o, gel oynayalım diye. Nerede acaba? Dolaba girmiş. Buldum. Bulamadım. Burada mı? Buraya zaten giremez. Bu benimle bir oyun oynuyor. Yatağın altına bakayım. Burada da yok. Yorganın altına bakayım. Burada da değil. Bulamayacak ki. Bulamayacak ki. Hı? Bir ses mi geldi? Aa, Buğlem burada değil. Ha? Buldum seni. <laughs> Ne saklandın benden Buğlem?
Muhammed. Ay sen Muhammed hadi. Sen topu atacaksın oradan. Sen oradan topu atacaksın. Ben, ben, o diyecek ki sen ha buldum diyeceğim.
Tamam.
Ya bu nerede? Nerede? Buldum. Kesin dolapta. Buldum. Buldum. Nerede? Ha? Seni bulamamıştım.
Ben yatalım, çok geç oldu.
Hayır.
Yatmamız gerek.
Ama oynamak istiyorum.
Ama oynama. Ay yani yatmamız gerek. Ya, bu iş ben senin yatağında yatabilir miyim?
Maşita ama o benim bana bir yer kalmaz.
Aa, haklısın. Ben de o zaman kendime bir yatak bulurum.
Benim uykum da değil ben.
Buğlem uyudu ama ben bu gece onun yatağında yatmak istiyordum. Buğlem, Buğlem, Buğlem. Uyanmıyor, yatmış. Hmm. Anne, anne.
Ne oldu Maşita?
Buğlem burada yattı, bana da yatacak yer kalmadı.
E sen de burada yat kızım, ne olacak? O küçücük beşiğe sen sığmazsın ki. Bir de o Buğlem'in yatağıymış zaten.
Hmm. Anne bu gecelik orada yatmak istiyorum. Ne olacak?
Maşita, o küçücük beşiğe sen nasıl sığacaksın?
Hmm.
Maşita belli ki sen çok üzülüyorsun. Hiç sesini çıkartma. Şimdi ben Buğlem'i oradan alıp buraya koyacağım. Seni de beşiğe koyacağım. Tamam mı? Şşş.
Buğlemi koyduk buraya. Maşita sesini çıkartma. Buğliş yatıyor. Evet, Buğlem yattı. Görmesin onu beşikten aldığımızı. Maşita, seni de koyduk bu beşiğe. Maşita sen kocamansın. Beşik küçücük. Beşiği kıracaksın yavaş. Şşş. Hadi bu gecelik burada yat. İnşallah Buğlem gece uyanıp da fark etmez senin onun beşiğinde yattığını. Tamam mı? Tamam, gözlerini kapat hadi, hadi iyi uykular. Işığı kapatayım, bunlar yattı.
Yatağımı istiyorum. Yatağımı.
Ne oldu Buğlem? Buğlem niye ağlıyorsun? Ne oldu? Ağlama Buğlem, tamam bir şey olmaz, biz seni yatıyor zannettik. O yüzden seni buraya aldık. Ağlama ağlama. Tamam ben seni yatağına koyacağım. <gasps> Buğlem ağlıyor. Ağlama. Maşita uyan uyan uyan. <laughs> Buğlem uyandı, yatağını istiyor. Hadi hadi, yapacak bir şey yok Maşita. Bir gecelik orada senin yatmanı isterdim ama üzgünüm. Hadi gel şişko Maşita. <laughs> Gel kucağıma. Oo, İn aşağıya. Hadi gel, en iyisi sen kendi yatağına. Bu ilişçik de kendi yatağına, ağlama bu iliş ağlama. Hadi hadi Maşita. Bu yatak tam sana göre, ört üstünü. Evet. Bu de yatağına girdi. Bu ilişe de iyi geceler. Mutlu musunuz?
Evet.
Tamam, şimdi ben gidebilirim. Hadi iyi geceler.